Var. Kit var, kit var.
Ha, tamam.
I got supplies.
Ben bir kitleyim.
M yedi yüzden oraya öyle vurma şansı var mı? Hakan Bas teşekkürler baba.
Yani iyi oyuncuysa iyi oyuncuysa vurur abi.
Ondaki eklentiler.
Arabaların oradan mı atıyor?
Hakan Baz on beş yıldız gönderdi.
Arabayı yaktım abi ben ya.
Ne demiş H Z
Arabada.
Yok abi, tepeden atıyordu.
Mevlana, nice insanlar gördüm,
Şuralardan atıyordu.
Watch out.
üzerinde elbisesi yok, nice elbiseler gördüm, içinde insan yok.
Göz tutar atıyordu.
O yüzden elbisen olmasa da senin adamlığını seviyoruz, takma kafana abim, göz kırpan.
Göstermeyin fazla bak. Bayıldığınız zaman
Teşekkürler baba. Şimdi oyuna konsantre olun. Aha.
E benim iki al.
Abi alttalar, altta. Kenardalar, kenarda. Gördüm.
Sis mi attın sen?
gördüm adamı. Adamına geçecek bak. Şuradakine baydım.
Watch out.
Tamam, geçirtmeyin
Watch out.
Şuradan adam adamına geçecek.
abi. Geçirtmeyin abi. Ha, mükemmel. Mükemmel. Çok güzel abi.